Yani bildiğim kadarıyla e, TikTok'tan öğrenilen bir oyun. Aslında tabii işte yine sosyal medya üzerinden e, çok hızlıca da yayılan e, bir, diğer birçok oyundan birisi. Ve e, maalesef çocuk ve ergen yaş grubumuzun çok sorgulamadan e, hemen aldığı bir oyun ve davranış. Yine birçok sosyal medyadan öğrenilen davranışlar gibi. Buradaki sıkıntı e, bu oyundaki aslında e, şiddete meyilin e, ve yaralanmaların normalleşmesi. Hani bu kişi, çocuklar ve ergenler bu davranışı ve buradaki işte yaralanmayı, kanamayı ya da arkadaşını yaralamayı normal olarak algılıyor. Bu normal bir oyun, normal bir davranış olarak algılanıyor. Buradaki en temel risk bu aslında. Ve bir bunun keyfe dönüşmesi. Ee, tabii bu da e, ileriye dönük bazı sıkıntılar doğurabilir. Ee, ama bu, burada en çok benim dikkat et, dikkat çekmek istediğim nokta aslında bu hani e, yaralanan için acı verici bir da, e, durum. Yaralayan için de aslında arkadaşına zarar verici bir durum. Fakat bunun sadece birlikte oynanan bir oyun gibi normal algılanması en temel tehlike bence. Şimdi bu tür davranışların normalleşmesi hem kişilerin dürtüsel eğilimlerinin artmasına hem de ileride tabii buna dair açıkçası herhangi bir makale ya da bir çalışma okumadım. Fakat hani bu tür davranışların normalleşmesi risk alma davranışının artmasına ve belki bağımlılıklara kadar giden süreçlere yol açabilir. Ama hani herhangi bir yazılı bir kaynak değil. Sadece bu normalleşme davranışı çocuk ve ergenin gelişimi için uygun bir şey değil. Gruba uyumla ilgili bir durum söz konusu. Çünkü hani e, yazılanları da takip ettiğimizde aslında bazı çocukların bu oyunları oynamak istemediği ama grup dışı kalmaktan korktuğu için oyunları oynadığını da görüyoruz. Hani e, popüler olana ya da grupta yapılana uyumla ilgili bir süreç maalesef. Öncelikle bunun normal bir oyun olmadığını anlatmalılar. Hani yaralayarak ya da yaralanarak bir oyunun olmayacağını ve bunun normal olmadığını en çok bu kısmı vurgulamak iyi fikir olur. Belki başka hani yıllardır oynanan, hakikaten keyif alarak oynanan, birlikte zaman geçirmekten keyif alınan oyunlarla örneklendirilebilir. Onlar böyle ama bu oyun böyle gibi.
Ortaokul ve lise grubunda ama özellikle sanki ortaokul grubunda daha yaygın gibi algılıyorum. Hani dediğim gibi yapılan bir çalışma ben bulamadım. Fakat hani medyadan takip edebildiğim kadarıyla. E, ama sonuçta e, beyin gelişiminin hani e, yirmili yaşların başlarında dahi devam ettiğini düşünecek olursak zaten tüm bu yaş grubunda riskli. Vazgeçiremiyorlarsa e, ve hani çocuğun yaralanmaları ya da yaralama eğilimi devam ediyorsa tabii ki bir destek almak iyi fikir olabilir.